Kıymetli izleyiciler, bugün Fil suresini okuyacağız. Neden? Çünkü sayfamıza abone olan bir kardeşimiz istemişler. Dualardan, surelerden, okuduğumuz dua ve surelerden istifade ettiklerini ve çocuğuyla beraber sayfamı takip ettiğini yazmışlar. Biz de bu kardeşimizin isteğine binaen Fil suresini okuyacağız ve sizler de bundan istifade edin, ezberleyin, anlamını okuyun, tefsirine bakın ve hayatınızda da inşallah samimi bir şekilde, ihlaslı bir şekilde ta ölene kadar yaşayın, yaşayalım. Rabbim hepimizden, hepinizden razı olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Elem tera keyfe feale rabbuke bi ashabil fil. Elem yec'al keydehum fi tadlil. Ve ersele aleyhim tayran ebabil. Termihim bihicaratin min siccil. Feca'alehum ka'asfin me'kul. Sadakallahul azim. Tabi sadakallahul azim'i namazdayken söylemiyoruz kıymetli izleyici. Bunu adaptan olduğu için namaz dışındayken azim olan Allah doğru söyledi manasında söylüyoruz. Namaz içindeyken bunu söylemiyoruz. Evet kıymetli izleyiciler, sizler de okumamızı istediğiniz bir sure olabilir, bir dua olabilir veya paylaşmamızı istediğiniz bir video olabilir. İçeriğini siz belirleyin. Bizler de o sure ile ilgili, dua ile ilgili, istediğiniz içerikle ilgili inşallah videolar hazırlayalım, sayfamızda paylaşalım. Sizlerden istirham ediyoruz. Lütfen sayfamıza abone olun, sayfamızı beğenin, videolarımızı beğenin, paylaşımlar yapın, yorumlar yapın ki sizin gibi kıymetli daha nice kardeşlerimize ulaşalım. Özellikle genç kardeşlerim var sayfamı takip eden. Hatta bize ulaştılar çoğu kişi. Hocam sizin sayenizde sureleri ezberledim, duayı ezberledim, duaları ezberledim. Hatta öğretmenleri dahi bizlere ulaştılar, bizlere teşekkür ettiler. Biz de şu anda bu videoyla beraber o kardeşlerimize, siz kıymetli izleyenlerimize teşekkürlerimizi sunuyoruz. Kıymetli dostlar, Rabbim hepinizden, hepimizden razı olsun. Kalın sağlıcakla.